Arkadaşlar kanalımıza hoş geldiniz. Babam bana bugün bir tane oyuncak almış. Bakalım ne oyuncağı? Aa, böyle bir oyuncak gelmiş. Durun bir arkadaşlar, ben şöyle aldım. Aldığım bu asfalt şeyi oyuncağı işte şurada. Şöyle gözleri arkasında işte şöyle. Şuraya hamur oyununu yapıştırıyorsunuz. Yere atıyorsun. Yere attıktan sonra böyle onu asfalt yapıyor. Şöyle işte. Hadi açmaya başlayalım. Bakalım bu nereden açılıyor? Arkasından da şöyle bakalım. Aha, açtık mı? Açmadık, daha var. Aa, arkadaşlar açtık. Şurada da bir tane hamur oyunu var. Bu da kaldı şurada. Play diyor. Aha. Arkadaşlar böyle işte oldu. Arkadaşlar kanalımıza abone olmayı unutmayın işte. Durun size hamur oyununu göstereyim. Böyle. Arkadaşlar kanalımıza abone olmayı